Baksanıza.
Adam
Kanka hile açmadım ki, niye böyle oluyor anlamıyorum.
ama kanka sende hile var.
Ama ben hile almadım ki, hile yasak değil mi bu oyunda?
Hile almadın ama sonuçta gösteriyor mu? Gösteriyor.
Gecede V I P oluyorsun. Oda erişim sayın artıyor. Farklı odalar görebiliyorsun. Aydınlanıyorsun. Oğlum otel gibi düşünün bizim Discord'u. Spike Base'de. Ya ben bak bende çok bug oluyor.
Spike planted. One enemy remaining.
Spike'ı nasıl gördün sen?
Map'te adamı görmesem bile adam gözüküyor bende.
Her zaman.
Bir program indirdim. O programdan sonra böyle oldu, anlamadım. <laughs> Valorant'ın skin, bedava skin gelecek diye bir tane uygulama indirdim.
Gülüşe bir bak ya.
Uygulamadan sonra adamlar gözükmeye başladı map'te.
Ban yersin, dikkat et.
Bak.
Kanka sen bence hileyi açmışsın.
Onu vursana.
Kanka hile açmadım ki, niye böyle oluyor anlamıyorum. Eko'yu nasıl verdik? Ben bir vurdum.
Dört daha vursaydı.
One enemy remaining.
Ah lan vur lan.
Helal.
Helal lan.
Oha. Sende de mi aynı program var?
Ben oyunu bitirmişsin.
Ben de böyle vuruyorum.
Var var kanka, bende de var.
Bak şimdi tamamen ga- game sense'imle adamlara volek şey yapacağım. Kanka söyleyeyim mi yerlerini?
Söyle kanka.
Kanka iki tane double door var. Bir tane mid arkası var. Şu an bir tane C görüyorum.
E benim...
Gerçekten gözüküyor ya. Niye yalan söyleyeyim?
Kanka hile açmasan gözükmez amına koyayım. Nasıl gözüküyor?
Hile açmadım ki, bedava skin gelecek diye uygulamayı indirdim. Böyle oldu, anlamadım. Bak geldi.
Geldi mi C?
Geldi, var şu an burada. Bak double door da geldi.
Double geldi mi? Bir bak bakayım.
Geldi, o da geldi. Girdi içeri.
İki double geldi.
Spike down. C.
<laughs> Ulan ama.
Ay bir de biliyorum, bir de vuruyorum.
Info ver oğlum, info ver kanka. Hile almadın ama sonuçta gösteriyor mu? Gösteriyor.
Ya ne yapayım, gösteriyor da bak işte yani.
Ben reportladım ya. Reportlasanıza ban yesin.
Ben de raporladım.
Skin de gelmedi zaten, uygulama bozukmuş. Bu arada o adamlar A'da ve Windows'da.
Sen kahin misin?
Bak Windows'daki budu kırdı.
Kanka ama bu emek hırsızlığı değil mi ya?
Ben banlatmıştım.
Ha, oyun incelenir yani.
Round replerini banyası.
Lütfen banlamayın ama ne yaptım ki? Bir şey yapmıyorum. <laughs> Over rap falan yazıyorlar. Kafayı yiyeceğim.
Hani tek sevdiğin bendim?
Marshall aldım. Marshall'la çalışalım. Kanka iki tane C var. Bir tane daha var. Dikkat edin. C öldü. Beklesene, belki vurabilirim.
Last player standing.
Ben söylemeyeceğim yerlerini ama sadece dikkat edin diyeceğim, tamam mı?
Double door girdi.
Ama beni raporlamayın.
Ee, raporladım bile kanka, gerek yok yani söyleme.
Kanka bak double door geldi ama dinlemiyorsunuz ki beni.
Sen bence info verme kanka ya.
Neden?
Vallahi bak moralim bozuldu koyayım.
<laughs> Ban falan yeriz belki, şu kamerayı aşağı alayım sizin için. Helal takım. Bir şey diyeceğim. Aa.
A var, A var.
Aa dedim A diye. Silahları yok. Bir tanesinin var, diğerlerinin yok.
Site içi.
One enemy remaining. Spike down A.
Sen az önce neyle yok dedin?
Silahlarını göremiyorum. Fikir olarak söyledim belki half buy'lardır diye.
Yalan söylüyor ya. Bir tanesinde var işte.
Kanka Allah çarpsın karşı takıma gelmiş gibi moralimi bozdu ya.
<laughs> Kıyamam ya. Kanka yine double door, dikkat edin. Bak söylemeyeceğim ama kıyamıyorum size win alın diye kıyamıyorum.
Ya sus a**ayım. Ya s**eyim beni ben almak istemiyorum. Böyle win almak istemiyorum birader.
Double door girdi. Bir şey diyeceğim ama her round gerçekten neresi desem orası çıkmıyor mu?
İki long, iki long var.
I know
İkisi de
<laughs> Güzel, hoş geldin. Ben yerlerini söylesem kızarsınız değil mi? Ama ben...
muteliyorum ben bunu.
U T değil.
Kız, de, kız diye küfretmek istemiyorum ama hak ediyor ya.
Kanka ne yaptım ki?
Reportlayın kanka, ban yesin yani. Hile zaten.
Ben hem rapledim hem de muteledim ya. Boş yapıyor.
Ama küfür etmeyin. Bir şey diyeceğim. Mide, mide dikkat et.
Hileci ama haklı.
Mide, sen midde kalır mısın? Tamam ben kalırım.
Selamun aleyküm.
Baksana karşı Omen'in ulti atacağını bile biliyor.
Burada adam.
<laughs>
Bu gerizekalının küresi var mı?
Bak sızmış. Ben dedim keşke B'de kalsaydın.
Spike planted.
One kiss is all. Ee, şey Jett double door'da.
Ana.
Hayatımda bu kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum.
Ama ben hile açıp on bir altı isem utanırdım ben.
Kanka beni boostluyor hileyle, para verdim.
Kolun yok mu kanka senin?
Yok baksana altı olmuşum. Olsa ne işim var?
iki yüz lira yap, ucuz bir de.
iki yüz lira ona mı verdin? Gerizekalı mısın kanka sen?
He, Diamond birdim kanka, iki günde Immo üç yaptı beni.
Rahatsız mısın amına? Helal olsun. Buradan e-sporcu olursun kanka sen de.
Olacağım zaten.
Sıvı beyazla kapladım. Şu anda yaş, kaygan ve çalışmaya hazır. O zaman biz de güzel bir resim yapalım.
Aa! Vuramadım. Böyle de olur. Arada, arada gaza geldik.
Spike down A.
Siz de böyle eğleniyorsunuz işte.
kırk vurdum Cypher'a da.
Last player standing.
Jet şimdi yerlerini bilerek ele alamayacak. İzleyin.
Anım öyle de.
Spike planted.
Gerek var mı oğlum?
One enemy remaining.
Helal sana.
İstersen satarım da amına koyayım.
Gördün mü eline sal.
<laughs>
Söylediği infoyu verdi. Dedi iki tane önünde. Aldım el. E-sporcu olur muyum?
Last round before the
Kanka çöpçü olursun belki ya.
Şey desene, midi düşürecekmiş de, midi düşürecekmiş de, midi düş düşürmeye göre sana <laughs> adam sizin infonuzu veriyor diyor hala.
Niye konuşmuyorsunuz lan? Omen midi düşürecek, gelin.
Bir şey diyeceğim, A, A pushluyor, A pushluyor.
Böyle bir info yok ya.
A pushluyor, ben mi bakayım?
Spike down mid.
Kazım boş yapma, banlanınca bok izleriz yayın. <laughs> Bir saniye.
Match point.
Biz buradayız. Selamun aleyküm.
One enemy remaining. Flawless.
Arkadaşlar hile değilim bu arada, yayındayım, trolledim.
Attackers win.
Teşekkür ederim. <laughs> Görüşürüz. Hmm. Çok eğlenceli maçtı bu arada ya. Aşırı eğlendim ben bu maç.